Bu bölümde yepyeni kurallarıyla baştan yapılmış troll satrancını oynayacağız. Oyunda köprüyü geçmek istiyoruz ve köprüyü tutan bir troll var. Trolle geçiş ücreti ödemek yerine bu sefer onun hazırladığı kurallarını kendi belirlediği yepyeni bir satranç oyununu oynayıp onu yenmeye çalışıyoruz. Rakibimizin hem troll olması hem de troll akımları gereği bu yeni satranç kuralları yer yer bazı trollüklerden oluşmakta. Kurallara zaten alışmak bayağı zorluyor, kafa karıştırıyor. Kuralların içindeki absürtlükler de hem eğlendiriyor hem de düşündürtüyor. Hatta öyle garip kurallar var ki oyunda hile yapmanız serbest. Tabi yakalanmazsanız. Aynı şekilde rakibimiz de bazen hile yapıyor. Eğer hilesini yakalarsak yaptığı hileyi ve kuralı göstermemiz gerekiyor. Eğer yanılıyorsak da cezasını çekiyoruz. Oyun hakkında bu kadar ön bilgi yeter. Lafı uzatmayalım. Eğer videoyu severseniz, hoşunuza giderse mutlaka beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, oyunumuz başlıyor sanırım. Bir karakter var ve koşmaya başladı. İleriye bir koşalım bakalım arkadaşlar neler olacak. Dümdüz kocaman uzun bir köprü var ve burada bir tane delik var. Ne oluyor? Delikten bir şey çıkacak sanırım. Evet, bir yaratık geldi. Burnunun hemen altında demek ne demek lan? Bu nasıl bir cümle? Dilinin ucunda birçok cevap var. Ben sadece bir tanesine bakıyorum. Bu kim bizimle konuşmaya çalışıyor? Sallana sallana konuşuyor. Tam olarak ne olduğunu anlamadım ben bunu. Bir yaratık gibi bir şey. Baksanıza boynuzları var. Kulakları da uzun. Hala konuşmaya devam ediyor. Yani köprüyü geçmek istiyorsun diyor. Evet, köprüyü geçmek istiyorum ama benimle bir oyun oynamalısın diyor. Benim oyunum diyor. Tam bu noktada satranca başlıyoruz arkadaşlar. İşte burada. Gelişmiş troll satrancına hazır ol diyor. Yani bu karakter kendi satrancını aslında oluşturmuş. Bizimle onu oynamak istiyor. Yeni kural kitabı var diyor senin sağında. Bu kural kitabına göz atacaksın diyor ve oyunu öğrenme diyor. Bir şeyler diyor. Evet, satranç tahtamız geldi buraya arkadaşlar. Ben oyun oynayabilirim. Şu anda başlatabilirim. Beyazlar ben olduğum için. Ama şu kitaba bir bakalım. Kitapta neler yazıyor. Suçlama yazıyor burada. Son turda rakibinin hile yaptığını mı fark ettin diyor. Ve suçlama modunu gir diyor arkadaşlar. Suçlama modunu aç diyor. Suçlama modunu nasıl açacağız? Ve ihlal edilen kuralı bul, tıkla diyor. Bir de şurada bir tane karakteri koymuş buraya. Yani taşı koymuş. Herhalde taşı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi kural 0 diyor. Kural 0 neymiş? Eğer rakibinin yaptığı hileyi yakalarsan sıradaki turda sen de hile yapabilirsin diyor. Yani hileyle mi oynayacağız bu satrancı? Sanırım bol bol hile yapacağız arkadaşlar karşılıklı olarak. Kural 1'de şöyle: rakibinin hile yaptığını düşünürsen ve yanılırsan, yani yanlış düşünürsen sen cezalandırılırsın diyor. Rakip gerçekten hile yaparak oynayabilir diyor. Peki kural 2 neymiş? Sadece kendi rengindeki taşları hareket ettir diyor. Yani burada çizgili taşları gösteriyor. Burada da normal taşı göstermiyor. Bir saniye, burayı anlamadım. Ben beyazları oynatacağım işte ya. Beyazları beyazı mı götüreceğim sadece? Yani beyazları siyaha götüremiyor muyum? Öyle bir kural da mı var? Tamam, burada evet sayfanın geri kalanını göremiyorum.
Bir saniye. Buradaki sayfalar bozuk. Kural 7 var burada. Kural 8 var. Kural 7 neymiş? Horse guy diyor. Yani at. Yani atın hareketini gösteriyor. Hat L çizer işte. Burada farklı bir şey yok sanırım. Kural 10'da ne diyor? Beyaz şah ölürse siyah kazanır diyor. Kural 11 neymiş? Burada bir tane kale mi var? Yok, bu da şey arkadaşlar sanırım. Bu da şah. Şahları bu şekilde göstermiş. Peki. Ve burada diyor ki eğer siyah şah ölürse siyah şahın tacı başka bir karaktere aktarılır ve bu şekilde sonsuza kadar devam eder diyor. Yani oyunu bitirmek için şahı devirmek yetmiyor. Bütün piyonları, yani bütün taşları yememiz gerekiyor sanırım arkadaşlar. Burada başka bir kural kitabı var mı? Yani başka bir şey var mı? Kural 24 var. Yani kaça kadar gidiyor bu bilmiyorum ama yani burada o kadar saçma bir şey yazıyor ki birbirinizin ayakkabısıyla yürümeyin diyor. Bu ne demek ya? Bu neymiş? Kural 25. Kural 25'te de diyor ki hani çalışmak için kasabadan çıkmadığın sürece tahtadan çıkamazsın diyor. Ya acayip acayip kurallar gelmeye başladı. Kural 27 bazı fayanslar, yani bazı kareler kaygandır diyor. Peki devam ediyoruz. Bu da epilog arkadaşlar. Yani bizim demin karşılaştığımız karakter şu anda bu kitabı hazırlamış. Yani satrancı artık kendi kurallarıyla oynatmak istiyor. Zaten benim oyunum diyordu ya, bundan kaynaklı. Şimdi kurallar gereği öğrendiğimiz şeylerle bir şey yapalım bakalım. Kurallarına göre oynayabilecek miyiz? Yeni satranç kurallarıyla neler olacak? Şimdi ben bunu buraya koyuyorum. Kabul ediyor musun? Evet, rakip de oynadı. Şu anda bir şey oldu. Kural 4 açıldı. Kural 4 neymiş ya? Piyonlar bu şekilde hareket eder diyor. Yani piyonlar sadece öne doğru hareket ediyordu ama burada gösterdiği üzere piyonlar sağ solda hareket edebiliyor. Örneğin ben bir tane piyonumu denemek istiyorum ama denemeden önce ne yapsam? Ya da denesem mi arkadaşlar? Ben bunu bir tane iki eli oynatayım bakayım. Ondan sonra ne olacak? Ne oluyor be? Hile yaptım. Nasıl hile yaptım? Aa, yakalandık. Yani böyle bir kural önceki satrançta var. Yeni satranç kurallarına göre böyle bir taş oynatma şekli yok arkadaşlar. Şu an rakibim benim hile yaptığımı anladı. Yani şurada kural kitabında piyon bu şekilde hareket etmiyordu ya. Evet, yakalayamayacağımı mı düşündün diyor. Peki şimdi ne yapacak? Oyun mu bitti? Oyun bitti ve şu anda benim şahımı direkt atlayıp yedi. Tamam, tekrar deneyelim bakalım arkadaşlar. Bir kere daha deneyelim. Evet. Şimdi kitabı açalım. Kitabımız her zaman açık dursun. Kural 4 açık mı? Kural 4 açık. Güzel. Ben şöyle oynatmak istiyorum. Kural 4'e bir bakalım. Bakın piyonu 1 oynatabilirim. Piyonu 2 oynatamam. Tamam mı? Evet, rakibimiz de bir tane oynattı. Güzel. Yani hata yapmadı. Kural 6 neymiş? Piyonlar geri gelebilir diyor. Yani gerçekten mi? Piyonlar geriye gidebilir mi? Yani şu an piyonlar artı şeklinde hareket ediyor arkadaşlar. Tamam. Ben bir tane daha piyon oynatmak istiyorum. Şurada rakibimiz at oynadı. At oynamasında bir sorun yok. Gördüğünüz gibi atı bu şekilde gidebilir. Ben de bir tane at oynayayım. Bunu buraya koyayım. Rakibim hala gelmeye devam ediyor. Yeni bir kural açıldı. Bu kural neymiş? Diğer taşların üzerinden sadece at atlayabilir diyor. Ve burada benim bir tehlikeli durumum var arkadaşlar. Bu at gelip buradaki piyonumu yerse benim hareketlerim gereği bu piyonla atı yiyemem. O yüzden ben bence bu piyonu kaçırmalıyım. Kaçırmak için de şöyle gideceğim arkadaşlar.
Yani çapraz gidemiyoruz. Evet, rakip atını geri çekti. Ben şu an vezirimi çıkarabilir miyim? Vezirimi çıkarmayacağım. Ben de bir tane at oynamak istiyorum. Bakalım ne olacak? Rakip ne yaptı? Rakip kaydı düştü. Bir şeyler oldu buna. Yani bu hile değil. Bir saniye. Ben demin bir şey yaptığımda aynen böyle oldu ama hile yaptığımı anlamıştı rakibimiz. Şu an bu kaygan zeminden dolayı sanırım oldu arkadaşlar. Kaygan zemin neredeydi? Yani kaygan zemin olduğu zaman rakibin taşı kayıp düşebiliyor bu şekilde. Dikkatli ol diyor. O zaman problem yok benim için. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben bir tane daha piyon oynamak istiyorum. Bir tane piyon oynamayalım. Ben buradaki piyonu oynamak istiyorum. Atı yiyeceğim arkadaşlar. Evet, rakip ne oynayacak? Rakip şu an atını geri kaldırdı. Yani ben bu atı yiyebilirim bence şu noktada. Yedim. Evet, rakibin atını yedim ve ben de kayıp düştüm. Güzel. Ayağımız birazcık kayıyor ama <laughs> gene de taşı yiyebiliyoruz. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben fili oynatmak istiyorum. Fili şuraya kadar getirirsem ne oldu? Arkada bir şey çıktı. Yeni bir kural açıldı şu noktada. Kural 13. Yani burada diyor ki fil çapraz hareket eder diyor. Tamam, bunu anladık ama benim arkamda neden şöyle bir iz bıraktım ben onu anlamadım. Bir de rakip burada piyonlarla bir şey yaptı. Yanlış bir hamle yapmadı mı arkadaşlar ya? Yani piyonlar geri hareket edebilirdi. Evet, geri hareket edebilir. Piyonlar sağa sola gidebilir. Yani buradaki rakibim şu anda bir tane piyonu yanlış mı hareket ettirdi? Şuradaki piyonu alıp buraya koydu sanırım. Evet doğru. Buradaki piyonu alıp buraya koydu. Bir hata yok. Tamam, ben burada birazcık şey yapayım. Bakın şurada bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama ben kaleyi buraya bir çıkartalım bakalım. Ne oldu? Oğlum kuyu muymuş lan orası? Tamam, kale bu şekilde hareket edebiliyor. Kalenin hareketleri bu şekilde. Bunu biliyoruz zaten. Peki ben neden düştüm arkadaşlar? Kuyudan düştüm. Böyle bir hamle yazmıyor bu arada. Ne yapacağız? Yani garip arkadaşlar. Gerçekten çok garip. Boşu boşuna kalem düştü. Yapacak bir şey yok. Burada rakip bana piyonunu hediye etti. Hemen ben şöyle atımı oynayıp onun piyonunu yemek istiyorum. Burada rakibimiz piyonu bizim piyonumuzu yemek istiyor. Ben de o yüzden şöyle bir tane piyon oynatayım. Buradaki uyuyan piyonumu savunayım derken ne oldu? Tahta döndü. Gene bir şeyler oldu tahtaya. Tahta simetrik olarak komple döndü. Rakibin veziri benim atımı yedi. Kural 20 neymiş? Kural 20'ye bir bakalım. Ne diyor lan burada? Buradaki kuralı <laughs> anlamadım arkadaşlar. Buradaki kuralda piyondan bahsediyor. Hani en uzaktaki piyon diyor, bir şey diyor. Ne bileyim anlamadım. Kanatlandı falan filan diyor ama neyse. Yani burada yapabileceğim bir şey yok sanırım. Atımız boşu boşuna gitti. Vezirin yiyeceğini görmedim. Ben şuradan şunu bir uyandırmak istiyorum. Evet, benim piyonum bir uyansın. Rakibimiz oynadı. Ben şöyle ileriye gideyim artık ya. Bunu bir yiyeyim. Tamam, bizim önümüz açık arkadaşlar. Burada rakibin piyonu da oynadı. Devam etmek istiyorum. Ben vezirimi çıkarsam mı acaba? Şimdi benim güzel bir hamle bulmam lazım. Atımı şöyle koysam olmaz. Ben ilk önce bir tane fil koymak istiyorum buraya. Evet. Şu an filimiz arkasında bir tane daha kuyu bıraktı. Ne diyor bu? Yapım aşamasında olan başka hamlelerim de var diyor. Ne varmış senin hamlen? Yani hala geliştirmekte olduğu yeni kurallarım var diyor. Ha şey diyor, yayınlamak istediğim yeni oyunlar var diyor. Hani yeni bir satranç oluşturmuş ya kendi kuralına göre. Bir de ayrı olarak taş kağıt makası taş kağıt ejderhaları dönüştürmüş.
<laughs> Bunu yayınladıktan sonra herkes tarafından tanınan bir hale geleceğim diyor. Ünlü olacağım diyor kısacası. Lan ne oldu? Bunu ben oynatmadım. Kendi kendine öne gitti benim hamlem. Bunu ben yapmadım arkadaşlar. Evet, şu an bir tane taş oynadım güzel bir şekilde. Ve burada bir tane daha kuyu bırakmıştım. Benim herhalde film yürüdüğü yerde kuyu bırakıyor arkadaşlar. Öyle bir durumu var. Ben şimdi şöyle yaparsam buradaki şahı sanırım tehdit edeceğim. Nasıl yapacağım biliyor musunuz? Ama burada rakibin atı var. Evet, rakibin atı beni yer. Eğer ben fili buraya koyarsam rakibin atı beni yiyor. Atı olmasa güzel şeyler yapabilirdik. Benim burada güzel bir hamle bulmam lazım. Evet, benim yapacağım hamle sanırım bu arkadaşlar. Veziri buraya koymak. Veziri buraya koyuyorum. Rakibin şahı geldi, benim piyonumu yedi. Piyonu orada bıraktık. Ben piyonumla onun şahını yiyebilir miydim bu arada ya? Ya bu neden benim aklıma gelmedi? Harbiden böyle bir şey nasıl kaçırmış olabilirim ben? Yazıklar olsun bana. Kural 18. Güzel bayan tıpkı bir kale ve papaz gibi onların yarı hızında hareket ediyor. Yani her tarafa hareket edebiliyor. Klasik şahı anlatıyor arkadaşlar ama farklı bir şekilde anlatıyor tabi. O çok güzel ve onun güçleri var falan filan diyor. Şimdi ne yapalım? Ya deminki hatam yüzünden birazcık sıkıntı yaşadık. Ben şöyle piyonumu buraya çekmek istiyorum. Şuradaki veziri bir tehdit edelim arkadaşlar. Vezir şuradan bir gitsin. Yani vezirin gitmesi lazım. Vezir oradan gitmeli ki ben birazcık daha rahat oynayayım. Burada ne diyor? Sadece emin olduğum anlarda birini hile yapmakla suçlayabilirim diyor. Şu an ben hile falan yapmıyorum. Sen de gördüğüm kadarıyla hile yapmadın. O yüzden ben de seni suçlamıyorum. Troll kardeş. Bu troll herhalde ya. Troll'e benziyor. Zaten yaptığı oyunun adı da Troll Game'di. Troll Satranç'tı yanlış hatırlamıyorsam. Sana karşı asla hile yapmayacağım diyor. Evet. Şu anda geldi vezirini buraya kadar çekti. Şu an benim filmi yiyebilir değil mi? Evet, filmi yiyebilir. Peki ben nasıl bir savunma yapacağım ona karşı? Ona karşı şu an bir savunma yapamayacağım. Değil mi? Yapamıyorum. Eğer o benim filmi yiyecekse arkadaşlar ben onun bir atını yiyeyim, tamam mı? O da benim geldi. Yedi. Peki ben burada ne yapabilirim? Ben burada şah çekebilirim şu anda. Mesela bunu buraya koyarsam ne oluyor? Evet, koydum. Gene oyun tahtası döndü arkadaşlar. Rakibin fili oyun alanının dışına çıktı. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Aa arkadaşlar, burada da satranç alanı var. Baksanıza. Ben bunu böyle tuttuğum zaman hayır, o tarafta olmuyor. Yani şurada oluyor. Neden böyle oluyor ki? Adam aldı filini dışarı koydu ya. İnanılmaz. Bu anlattığı bir kural arasında var mıydı bilmiyorum ama şu an ben herhalde oyunu bitirebiliyorum. Ben bunun şahını yersem vezirimle sonra onun veziri gelip beni yiyor. Bu da kabul edilebilir bir durum değil arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben bence kalesini yemek isteyeyim. Olur mu? Ya da bunu bir yesem mi? Ben bunu bir yemek istiyorum. Bakalım ne olacak? Evet, şahı yedik. Rakibin orku gitti. Haritanın dışında şu anda. Onun veziri de beni yiyebilir. Bakalım yiyecek mi? Hile yaptın diyor. Ne demek hile yaptın? Kural 28'i bilmiyordum ki oğlum ben. Kural 29'muş pardon. No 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 diyor. Dur bir saniye, kuralı gösterir misin? Ne hilesi? Hile falan yapmadım. Bu troll lore'una yani troll inanışına aykırı diyor. Onun asla bir ilişkisi olmayacaktı diyor. Bu ne demek ya? Zevksiz oynuyorsun.
Allah Allah, ne yaptın gene, bak gene 7 geldi benim şahımı atlayıp. Yani böyle bir şey olamaz ya. Dur şu kural 29'a bir bakalım arkadaşlar. Kural 29'da ne yazıyor? Kraliçenin bir ilişkisi olamaz. Eğer siz ona dokunursanız bu hile olarak kabul edilir diyor. Bu çok saçma ya. Eğer ona dokunursam hile olarak kabul edilirse ben bu adamı nasıl yeneceğim abi? Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Tekrar oynayalım bakalım. Retry diyelim. Yani şimdi neler olacak bilmiyorum ama rakip zaten tahtanın dışına falan çıkıyor. Garip garip hareketler yapıyordu. Ben bir tane at oynayarak başlayayım. Evet, rakip piyon oynadı. Ben şu an onun taşlarını bir hareket ettirmeyeyim de biraz yamuk koydu. Onu düzelttim. Şimdi hile yapıyorsun, kendi taşını oyna falan demesin bana. Ben bir tane fil çıkarmak istiyorum buraya. Filimiz gene arkada bir şey yaptı. Evet, yeni kural açtık arkadaşlar. Rakibimiz yeni kural açtı. Kural 22. Filler hareket ettiğinde arkalarında bir bilgi bırakır diyor. Yani şundan bahsediyor. Atlar sadece onun üzerinden zıplayabilen taşlar değildir diyor. Şimdi burada demek istediği şey at mı sadece buraya geldiği zaman bir şey oluyor? Yani buradan hediye paketi var, içinden bir şey mi çıkacak arkadaşlar? Veya ne bileyim, ben bu kareye benim değmemem gerektiğini biliyorum ama bir kere daha denemek istiyorum. Atla gelip buraya zıplamayı denersem belki güzel şeyler olabilir ya. Emin değilim ama. Şu atı bir şuraya koyalım. Rakibimiz de bir oynasın. Sen gel bakayım şuraya. Atınla şuraya bir atlayacağım arkadaşlar. Bir atlayalım bakalım ne oluyor. Evet, gene kuyudan düştük. Yani burada demek istediği şey o deliklerden atlayabilen tek taş at değilmiş. Yani uzun hareket edebilen taşlar o deliğin üzerinden geçebiliyormuş. Peki oyun gene acayip acayip şekilde trollüyor bizi. Şunu şuraya koyalım. Rakip ne yapıyorsun sen? Böyle bir hareket yok. Hile yaptı. Hile yaptı, dur. Nasıl şikayet edeceğiz bunu? Abi at böyle yiyemez. Böyle bir hamle yok. Şöyle galiba. Nasıl yapacağız? Şikayet etmek istiyorum atı. Böyle mi yapacağız? Hayır. You cheated. Abi ben yapmadım, sen yaptın hileyi. Aa, nasıl şikayet edeceğimizi bilmediğim için ki sen hile yaptın diyor bana ya. Abi ben taşı alıp zaten ekranın dışına, oyun tahtasının dışına koyamam ki. Senin renk körü olduğunu nereden bilebilirdim diyor. Şanslıyız ki biz renk körleri için bir kural kitabı yarattık diyor. Umarım bunu tekrar etmezsin diyor. Vallahi arkadaşlar rakibimiz hile yaptı. Onu şikayet edeyim derken yanlışlıkla ben hile yaptım. Rakip beni yakaladı. İnanılmaz gerçekten. Neyse denemeye devam edelim. Ben gene at çıkaracağım. Zaten bir tane atımız garip bir şekilde kuyudan düşmüştü arkadaşlar. Onun telafisini yapamazdım. Şöyle yavaş yavaş oynayalım. Tamam, piyonları doğru oynattı. Ben şöyle ileri gidebilir miyim ya? Ben şöyle bir geleyim bakayım. Evet, kaygan zemine düştük arkadaşlar. Kaygan zemine düştük. Şunu bir uyandıralım. Filimiz bir diril bakayım. Rakip piyon geri gitti hemen filimiz uyandığı için. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Ben bir tane piyon oynamak istiyorum. Evet, yeni kural geldi. Kural 5. Piyonlar aslında görünmez işçi trollerinin bir metaforudur diyor. Burada bir felsefe mi yapıyor, ne yapıyor anlamadım ama geçelim. Önemli bir kural değil gibi gözüküyor. Ben bir tane ileri gitmek istiyorum arkadaşlar. Gitmeyelim. Bir tane ileri gitmeden önce şunu bir oynatalım. Bu fili ortaya çıkarmak istiyorum. Oğlum sen benim taşımı niye oynatıyorsun? Bak şu an benim taşımı oynattı. Gene hile yaptı ya. Bak bunu doğru düzgün bir şekilde şikayet edeceğim. Dur. Tamam, şu an space'e basmam gerekiyormuş arkadaşlar. Hile yaptığını düşünürsem evet. Space'e basalım. Bu taşımı kullandı ve renk körü. Renk körü nerede? Benim taşımı oynattı. Kural da bu.
Doğru mu? Beyaz at yanlış kişi tarafından hareket ettirildi diyor. Evet, kabul. Yani hile yapıyorsun ya. Tamam, şu an hileyi doğruladık arkadaşlar ve tur sırası tekrar bana geldi. Lütfen bunu başkasına söyleme diyor. Biz genellikle yakalanmayız diyor. Ben ise yakalarım seni troll. Lütfen sen de daha fazla hile yapma. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın buradaki piyonu ben yesem beni tehdit eden bir taş olmayacak. Ama ilk önce ben atı yiyebilirim. Evet, ben buradaki piyonu bir yemek istiyorum. Piyonu yedim. Aa, rakibin piyonu yan tarafa gidebiliyordu ya. Bunu unuttum. Filimiz gitti boşu boşuna. Allah'ım, yeni kurallara alışmak o kadar zor ki. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Atı yesem mi? Atı yiyip yani oraya bir kaos ortamına dönüştürebilirim. Çünkü bizim atımız da tehlikede şu anda. Ben bunu buraya koymak istiyorum arkadaşlar. Rakip ne yaptı? Abi böyle bir şey nasıl yapabilirsin ya? Yani bu nasıl bir hamle ben bilmiyorum. Alıp bunu ekranın dışına koyuyor. Yani bu hile değil mi? Burada bir kural vardı bununla ilgili. Evet bu arkadaşlar ya, yaptığı hile bu. Burada yazıyor ki şehrin dışında çalışmıyorsa hiçbir taş tahtanın dışına çıkamaz diyor. Şimdi fil şehrin dışında mı çalışıyor? Anlamadım ben yani. Bu nasıl buraya gelebiliyor? Ben bunu şikayet edeceğim arkadaşlar. Bunu seçiyorum, bunu seçiyorum. Evet, kabul ediyorum. Aa, hile değilmiş, yaptığı hamle doğruymuş. Nasıl doğru olabilir? Böyle bir hamle mi var ya? Geldi beni yendi bir kere daha. Escape dediğim zaman ne oluyor arkadaşlar? Escape deyince bir bakalım. Eğer tekrar oynamak istiyorsan benimle konuşabilirsin diyor. Tekrar deneyelim ya. Ben ne olacak diye merak ettim. O yüzden çıktım. Evet. Tamam, tekrar birkaç kere daha oynayalım. Yani bu trolü yenmek istiyorum da kurallar çok acayip olduğu için alışamıyorum <laughs> arkadaşlar. Sürekli bir şeyleri karıştırıyorum. Ben gene bir tane at oynamak istiyorum. Rakip de at oynadı. Yeni kural geldi gene bak, sürekli yeni kurallar geliyor. Bu ne şimdi? Kural 19. Bir saniye, bu kural 18'di. Kural yazmak yerine hakikat yazmış buraya. Yani hakikat 19 gelişmiş satranç trollerin yaşamı boyunca vardır diyor. Uzun troll çağları boyunca vardır diyor arkadaşlar. Onun gibi bir şey söylüyor. Peki, çok da önemli bir şey değil aslında söylediği şey. Ben bir tane daha at oynamak istiyorum. Rakibimiz de at oynadı. Bir tane piyon oynayalım. Şuradaki filimizin önünü açalım. Rakip nereye geldi şu anda? Şuradaki piyonumu yiyebilir. Evet, bu piyonu yedirmemek lazım. Piyonu yedirmemek için ben bunu buraya koyacağım. Tamam, bu buraya geldi bu sefer. Yani bu birini yerse ben yerim. Bu birini yerse ben yerim. Aynen, aynen bu şekilde devam. Ben bir tane at koyayım şuraya. Şöyle koyayım. Bu at geri gitsin. Evet, hile yaptı. Gene hile yaptı arkadaşlar. Durmadan hile yapıyor. Hemen şöyle bir suçlayalım. Gel bakayım sen buraya. Bu. Evet. Böyle bir hareket yok. Hilesini yakaladık. Tamam. Hilesini yakaladığım için şu anda tur bende. Ben onurlu bir trolüm diyor. Ama böyle hatalar yapabilirim diyor. Aynı şeyi söyleyebilir misin diyor. Şimdi sen benim taşımı yedin. Onun cezasını kim verecek peki şimdi? Hem taşımı yedi hem hile yaptı. Ben yakaladım ama taşım gitti arkadaşlar. Böyle bir durum olamaz. Ne yapacağız? Vallahi ne yapacağımız basit. Ben bu kaleyi buraya koyacağım.
Evet, rakibin atı şu anda düştü. Hemen ben kalemi şöyle koymak istiyorum. Bu atı bir yenmek istiyorum. Evet, atı şuradan bir kaldıralım. Atı kovaladık ve yakaladık arkadaşlar. Kalemizi bir diriltelim. Kalemiz düşmüştü. Rakip ne yaptı? Rakip filini zıplattı. Garip garip hareketler yaptı. Kural 16 açıldı. Kural 16'ya bakalım. Eğer iki kule bitişik değilse diyor, yani aralarında mesafe varsa diyor, bir kale oluşturur diyor. Şimdi ben buradaki kalemi buraya getirirsem, ama kule dediği şey kale diyoruz biz buna normalde. Buna kule mi diyor bu şimdi? Yani ben bunu buraya getirmeye çalışacağım o zaman arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım, tamam mı? Neler oluyor bir görmek istiyorum. Bu burada bir dursun. Şu kaleyi de şuraya kadar getirmeye çalışacağım. Evet. Buradaki taş beni tehdit etmiyor. O yüzden devam edebilirim oynamaya. Aa, atını yiyebiliyorum çok basit bir şekilde. Evet, atını yedim. Rakibin fili geldi. Şu an rakibin fili benim atımı yiyecek. Ben ne yapabilirim? Ben bunu buraya koyabilirim. Rakibin fili gene ekranın dışına çıktı arkadaşlar. Ellerine sağlık diyoruz. Yani garip garip hareketler yapmakta bir numara gerçekten. Ben şuraya bir geleyim. O ne ya? O ne abi, böyle bir hamle mi var? Bak gene atladı taşın üzerinden benim kalemi yedi. Bu hile. Hemen suçlamak istiyorum ben. Evet, kaleler bu şekilde hareket edebilir ama diğer taşların üzerinden zıplayamaz. O yüzden bunu seçmemiz gerekiyor. Evet, bunu seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani yanlış kuralı göstermemek lazım. Bunu seçiyorum, bunu seçiyorum. Evet, bakın şu an ben yaptığı hileyi gösteriyorum. Kuralı da hatırlatıyorum ama burada yanlış bir cümle var arkadaşlar. Evet, tamam, bildik. Ama bildik de yani tamam, suçluyoruz onu ve kazanıyoruz ama benim kalem gidiyor arkadaşlar. Ben bunu anlamadım ya. Ya benim kalem gidiyor ortadan, daha ne olsun? Tamam, ben kalemi buraya koyacağım. Rakibin kalesini yiyeceğim. Ne oluyor be? Aa, şu kural mı oldu? Demek ki gördüğümüz kural oldu işte. İki tane kale yan yana geldi. Kule oluşturdu. Peki. Vallahi garip şeyler oluyor. Bu umarım benim taşımdır arkadaşlar. Ben bunu istediğim yere hareket ettirebilirim. Bunu buraya koyuyorum. Ne oldu? Hile yaptım. Nasıl hile yaptım abi? Kural 28 açılıyor şimdi de. Bilmediğim bir kural açılıyor. Bir okuyabilir miyim kural 28'i lütfen? Bir konuşma. 1 diyor. 2, 3. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun ve geldi benim şahımı gene ya da hile yaptığım için. Yani şu kuralı bir okuyabilir miyim? Kural 28 neymiş? Oyunda yalnız 3 veya daha fazla kale olduğunda kaleleri hareket ettirebilirsin diyor. Bu sarı kuleden 3 tane olması gerekmiş arkadaşlar. Bunu yapmak zaten imkansız ki. Oyunda zaten 4 tane kale var. Yani bunları birbirleriyle birleştirirsen 2 tane kule olur en fazla. 3 tane kule olmaz ki. Yani böyle bir şeyin imkanı yok. Kuleyi hareket ettiremiyoruz demek o zaman. Ve ben bunu bilmediğim için direktmen atladım. Kural 28 gözükmüyordu ve şu anda gene kaybettik. Yani troll sürekli olarak kendi kurallarıyla oynamaya devam ediyor ve onu yenmeyi başaramıyoruz arkadaşlar. Yeni kurallara alışmak da gerçekten çok zor. Evet, bilmiyorum yenebilecek miyim acaba ama şu an daha fazla denemek istemiyorum. Video uzun olmasın, bu kadar yeterli. Oyunu açıklamaya çalıştım. Güzel ve eğlenceli bir oyun ve birkaç tane daha video değil de sanırım bir video daha yaparım, bitiririm gibi gözüküyor. Çünkü yani oyunun içeriği bu kadarmış gibi hissetmeye başladım. Neyse bakalım arkadaşlar, umarım bu satranç videosunu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim.
Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.